Herkese merhabalar. Bugün Düzce'ye geldik arkadaşlar. Gölyaka'da bir Efteni Gölü. Evet, bazen karıştırıyorum. Efteni Gölü'ndeyiz şu anda. Yani kışın bitimine doğru olduğumuz için şu anda yeşillik yok ama yine de bu haliyle bile çok güzel bir yer. Şöyle şimdi göle doğru yaklaşıyoruz. Buraya çok güzel bir yer yapmışlar. Doğa olan her yer çok güzel. Doğa olan her yeri çok seviyoruz. Her zaman da sevmeye devam edeceğiz. Dağlarda kar var. Çok güzel bir şekilde kuşlar var. Gerçekten mükemmel görünüyor. Şimdi biraz biz fotoğraf çekeceğiz. Bakın şuradaki yüksek yere çıkıp oradan da manzarayı görmek istiyorum. Oraya da çıkacağım. Evet, şu gördüğünüz teras gibi kısma çıktık. Gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi bu tesisin yan tarafındaki yoldan doğru devam edeceğiz. Göl buradan da muhteşem görünüyor. Buralara işte böyle banklar, masalar koymuşlar. Biraz buralara tabii ki bahar gelmeye başlamış ama dağlarda hala kar var. Nisan'a da şurada bir hafta kaldı, kalmadı. Bakın. Şöyle kişilerin piknik yapabileceği alanlar. Gölde çiçeklerin olduğu zamanda tekrar gelmek istiyorum. Umarım gelebilirim. Ağaçlara sarmaşıklar sarılmış. Şuraya sanırım bir çeşme yapmışlar. Bakalım. Evet.
Gerçekten çok güzel, çok muhteşem bir doğa. Ya tamamen doğa, yani doğayla iç içesiniz. Ağaç bile muhteşem. Şurada insanlar balık tutuyorlar. Oraya bir daha gideceğim. Gitmeden. Minik kuşum orada. Evet, şimdi oradan sonra çıktık. Biraz Gölyaka'da merkezde gezdik. Şimdi Aydınpınar Şelaleleri Tabiat Parkı'na giriş yaptık araçlarımızla. Park alanı. Burada piknik yapacağınız, çocukların sallanabileceği çok güzel alanlar var. Mangal yakılabilecek alanlar. Bakın daha kar yeni erimeye başlamış. Biraz sizin için geziyorum bu arada. <laughs> Yemeği de bizim hazırlıyorlar. Şöyle. Bakın burada grup şeklinde yapmışlar sanırım pikniklerini. Şöyle. Bizim grup orada. Bugün şanslıyız. Çünkü güneş var ve çok güzel. Evet, şimdi yemek faslını atlattık. O yüzden artık şelaleye doğru yürüyüş yapıyoruz. Burası gerçekten oldukça güzel. Bir de neydi? Güzeldere Şelalesi miydi? Bir de Güzeldere Şelalesi var arkadaşlar. O şelale biraz daha yukarıda kalıyor. Ve yukarılarda gördüğünüz gibi kar var. O yüzden biz bugün oraya gitmeyeceğiz. Bir sonrakinde yazın geldiğimizde gideriz. Gayet güzel, temiz. Girişte ücret var tabii ki.
Çok güzel ya.
Mükemmel. Gerçekten bu zamanda gidilebilecek en güzel yerlerden bir yer. Çünkü kalabalık ortamlarda zaten bulunamıyoruz virüs sebebiyle. Böyle yerleri ben zaten çok severim her zaman. Şimdi devam ediyoruz. Biraz uzak bu arada ama böylelikle zaten yürüyüş yapmış oluyoruz.
Bak bizim bahçenin girişine de böyle bir taş yol çok güzel olmaz mı?
Evet, bir de bizim İznik'te yerimiz var zaten biliyorsunuz. Oraya da böyle taş yol gerçekten güzel olur aslında.
Çok güzel olur gerçekten.
Bakın şuradan aslında azıcık görünüyor aynı sular.
Hı.
Şimdi yani bize yol yapmışlar. Nereden gideceğimizi gösteriyor. Böyle yolu takip ediyoruz.
Efendim kızım.
Bakın az önce şuradaki merdivenden inmiştik. Şimdi devam ediyoruz. Zaten ileride şelale görünüyor. Az kaldı. Yerlerde hala kar var. O yüzden işte yukarıdaki şelaleye, asıl söylenilen şelaleye çıkamıyoruz. Yani ben de araba kullanıyorum diye bugün beyaz spor ayakkabılarımı giydim. Botlarım da arabada ama umarım kayıp düşmem. Az kaldı. Çok heyecanlı. Burada şu an görüntü çok fazla yok. Ama bakın ne kadar güzel. Ay Allah'ım, bayıldım.
Hadi gelin gidelim.
Evet arkadaşlar. Son noktaya geldik. Yukarıya çıkamıyoruz. Çünkü ormana girmek yasak. Muhteşem bir şey. Burada olmak gerçekten çok güzel bu zamanda. Düzce'de burayı çok güzel yapmışlar gerçekten. Bakın her yer muhteşem.
Yolları, düzeni her anlamda çok güzel. Şöyle bakın, ay muhteşem bir şey ya. Şuradan göstereyim size. Çok güzel. Buralara mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Biraz yaklaşayım. Şu kısmı kapatmamışlar. Oturma alanları yapmışlar mesela. Havalar güzel olduğunda insanlar otursun diye. Muhteşem bir görüntü.